Çocuğun her istediğini yapma ifadesi doğru bir ifade mi?
Evet. Şimdi şöyle.
Yani bu hangi noktalarda geçerli?
Evet, bu doğru bir ifade. Evet, bu doğru bir ifade ama bunun hangi noktalarda geçerli olduğunu evet bilmek, görmek evet kesinlikle önemli.
Bu çok önemli.
Çok doğru noktaya değindiniz. Hani şimdi orada ben çocukla çalışıyorum. Çocuk sıkıntı yaşıyor, sıkıldı, bunaldı, dikkati dağıldı ve ara vermek ya da orada gördüğü bir oyuncakla bir şeyle oynamak istiyor. Tamam.
Ama bu aile tarafından dersi kaynatmak olarak algılanıyor.
Tabii bunun ayrımını yapmanız gerekiyor işte.
Hı hı.
Orada siz çocuğun zaten davranışını, tavrını, nasıl hareket ettiğini biliyorsunuz. Önceden zaten o sicilinde vardır onlar. Hani dersi kaynatma olayları falan. Onu ama bir yandan baktınız gerçekten sıkıntı yaşıyor. Dikkati dağıldı çocuğun. Zorlamanın bir anlamı yok. Hani alamayacak. Hem o sıkıntı yaşayacak hem siz stres yaşayacaksınız. Hem o problem yaşayacak. Tamam, oynayabilirsin şimdi 5-10 dakika gibi. Ama çocuklarda evet bakıyorsunuz mesela diyor ki tuvaletim geldi. En hızlı kaçış yollarından bir tanesi.
Hı hı.
Ders sırasında, seans sırasında. Tamam, gidebilirsin. Geliyor 5 dakika sonra tekrar tuvaletim geldi. Gidemezsin. <laughs> Bu kadar. Hani sınırın orada. Bu birkaç sefer tekrarlandığı zaman biliyorsunuz ki evet kaçış yollarını arıyor bir şekilde çocuk yani. Bu tuvalet olur, başka bir şey olur, başka bir ihtiyaç olur, karnı acıkır, susar vesaire vesaire. Bunu zaten görüyorsunuz. Bas bas bağırıyor çocuk orada, hani gösteriyor size. Bu noktada siz de ona göre esneyeceksiniz orada. İşte o yüzden bazı şeyleri kesin bir haritayla göstermek, söylemek, tık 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 bu böyledir böyle.
Çok zor değil mi? Şu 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 demek çok zor, değişiyor.
Çok değişiyor. Tabii bunu göreceksiniz, fark edeceksiniz, esneyeceksiniz. Çocuğa göre esneyeceksiniz. Yani her çocuğa davranışınız değişecek bu noktada. Çok böyle dersi kaynatmaya, şımarmaya biraz yatkın bir çocukta evet biraz daha böyle bir dik duruşunuz, biraz